Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize günaydınlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün şöyle Ayşe bacınız düştü yollara. Hayvanlarına bakmaya gidiyor. Şöyle şu yeşilleri size de çekeyim dedim. Ay. Buralarda bahar var. Bahar geldi. Güneşten görünüyor mu bilmem de. İnşallah gözüküyordur. Her gün gidiyorum hayvanlara bakma da. Hiç çekmedim. Bugün bir çekeyim dedim size. Yürüye yürüye gidiyorum. Yürüye yürüye de geliyorum. Hareket olsun. Buralara bahar geldi de geçiyor bile.
Hava çok güzel, güneşli bir gün var yine. Arabalar geçmiyorken şöyle bir çekeyim size. Allah şükür ya Rabbim. Şuralarda hayvan yerleri şöyle. Bademler çiçeğini açtı, döktü bademleri, çağlaları bile var. Şöyle. Burada bahar erken geliyor, erken gidiyor arkadaşlar. Şurası da at çiftliği. Şöyle. Şöyle. Güneşten gözükmüyordur da. Şöyle biraz da olsa görünür herhalde. Ben de geldim oğlum. Her gün de yemek yaptık deriz ya. Bugün de böyle olsun.
Bal gözlüm. Acıktılar. Cümleten selamun aleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere pırasa yemeği yapacağım. Havuçlu. Ben tenceremi hemen hazırladım zaten şöyle. Soğanımı atayım. Jet hızıyla. Soğanım kavrula dursun. Ben şöyle havucumu doğradım. Pırasamı doğradım. Ondan sonra biraz kıymam var. Kıyma atayım yani. Bu yemeği pek bizim evde yiyen olmaz da benden başka. Ben de o yemeği yemeyenler için şöyle taze fasulye yapacağım. Şöyle soğanım kavrulsun. Şöyle de hemen öbür ocağımı da yakayım. Taze fasulyemi de koyayım. Bir taraftan da o olsun. Şöyle tenceremi alayım şuradan. Soğanım bir kavruldu şöyle. Havuçlarımı atayım. Havuçlarım kavrulsun. 2-3 günde böyle video çekmiyorum arkadaşlar. Şöyle yağımı attım. Soğanımı fazla doğramıştım şöyle. Soğanımı da attım taze fasulyem için. Bugün Ayşe bacının menüsü de böyle. Taze fasulyem içinde şöyle domatesim var. Yazdım, hazırladım.
Bugün sabahtan hayvanların kıyına gittim. Hayvanlarıma baktım. Yolda biraz videosunu çektim. Onu da bu yemek videomun önüne eklerim. Her gün gidiyorum da zaten çekmiyordum. Bugün bakalım bir değişiklik olsun, çektim. Soğanım da kavrulsun. Şöyle üzerine kıymamı da atacağım arkadaşlar. Havuçla beraber o da dönsün şöylece. Şöyle bunlar biraz kavurayım ben. Şöyle kıymam havucum kavruldu benim. Arkadaşlar şuradan şöyle bir hemen salçamı atayım. Yeterli. Şöyle salçam kavrulsun. Şuradan da taze fasulyem kavruluyor. Biraz kavrulsun şöyle. Bu da. Şöyle. Salçam da kavruldu arkadaşlar. Şöyle pırasalarımı attım. Bir iki turda hemen şöyle pırasamı çevireceğim. Şöyle çok da çevirmiyorum. Tamamdır bu da böyle. Buna biraz su ekleyeyim arkadaşlar ben şurada. Şunu da süreyim, tabağa da dökeyim. Az da. Tamamdır.
Buna biraz tuz atalım. Şöyle. Biraz da limon sıkacağım. Biraz ekşili güzel oluyor. Şöyle. Tamamdır. Bunun kapağını kapatalım. Şöyle bunu kaynamaya bırakalım. Fasulyem de kavruldu. Şöyle domatesim var. Biraz da şişeleme yapmıştım. Suya falan gerek yok böyle. Domatesim de pişer arkadaşlar bu. Ona da biraz tuz atayım. Şöyle. O da tamam. Kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım arkadaşlar bunu. Pişince görüşürüz inşallah. Şöyle sarımsağımı unuttum arkadaşlar. Hemen birer de işte sarımsak. Şuna da taze fasulyeme de şöyle. Çok karıştırmayayım. Tamamdır. Biraz daha kaynasın. Arkadaşlar benim yemeklerim şöyle pişti. Çok güzel oldu. Bugünlük de böyle olsun. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.